Allah'tan korkmanızı, dünya sizi istese bile onu istememenizi vasiyet ederim. Ona ait bir şeye ulaşmadığınız veya kaybettiğiniz için üzülmeyin. Hakkı söyleyin. Ahiret ecri için çalışın. Zalime düşman, mazluma yardımcı olun. Siz ikinize, bütün evlatlarıma, ehlime ve bu vasiyetin ulaştığı kimselere Allah'tan korkmayı, işlerinizde düzenli olmayı, birbirinize iyilikle davranmayı, insanlarla barışık yaşamayı vasiyet ederim. Ben, dedeniz Resulullah'tan şöyle duydum. Birbiriyle barışık yaşamak, bir yıllık namaz ve oruçtan daha faziletlidir. Allah için, Allah için yetimlerin hakkını gözetin. Onları bir aç bir tok bırakarak aranızda zayi etmeyin. Allah için, Allah için komşularınızın hakkını gözetin. Onlar size Nebinizin vasiyetidirler. O, komşular hakkında öylesine tavsiyelerde bulunurdu ki, biz mirasa da dahil olacaklar sandık. Allah için, Allah için Kur'an'a uyun. Onunla amel etmede başkası sizden önde olmasın. Allah için, Allah için namaza dikkat edin. Çünkü namaz dininizin direğidir. Allah için, Allah için Rabbinizin evi Kabe'ye dikkat edin. Var olduğunuz müddetçe orayı ıssız bırakmayın. Eğer orayı terk edecek olursanız azap hususunda sizlere fırsat dahi verilmez. Allah için, Allah için mallarınızla, canlarınızla ve dillerinizle Allah yolunda cihad edin. Size düşen görev, karşılıklı iyi ilişkilerde bulunmak, karşılıklı olarak hediyeler vermektir. Sırt çevirip gitmekten ve birbirinize dargın durmaktan sakının. İyiliği emredip kötülükten sakındırmayı terk etmeyin. Aksini yaptığınız takdirde başınıza kötüleriniz geçer ve sonra ne kadar çağırsanız da artık sizlere icabet edilmez.
Sonra şöyle buyurdu. Ey Abdülmuttalip oğulları! Müminlerin emiri katledildi diyerek Müslümanların kanını akıtmaktan, öç almaya kalkışmaktan imtina edin. Sakın benim için katilimden başkasını öldürmeyin. Biraz bekleyin, bakın. Şayet onun darbesinden ölürsem, darbesine karşı kendisine bir darbe vurun. Organlarını kesmeyin. Ben Allah Resulü'nün şöyle dediğini işittim. Öldüreceğiniz kuduz köpek bile olsa cesedi ibret verici bir şekle sokmaktan sakının.